Ben Hanım Çevik, kendi isteğimle Yasin'e kaçtım. Seviyorum. Herhangi bir baskı veya herhangi bir şey yok.
Kaçtığı gençle el ele tutuştu. Ailesine bu mesajı gönderdi. Ardından da bu fotoğrafı paylaşarak evlendiğini ilan etti. Annesi kızımı kaçırdılar dedi. Düğününe sadece birkaç gün kala evden çıkıp giden kızı için böyle endişelenmişti.
Kızım evdeydi. Ben komşumuzun akşamla düğününe gittiydim. Kızım dışarı çıkmış hiçbir şey almadan ama kızım kayıp. on altı Kasım'dan beri kayıp.
Niğde'de yaşayan Çevik ailesinin biricik kızları Haziran ayında Şevket'le nişanlandı. Her şey çok güzeldi. Aile baskı yoktu dedi. Hatta düğün tarihleri bile erkene çekildi. Ama ne olduysa beş ay içinde oldu. yirmi iki yaşındaki hanım evden çıktı gitti. Aile komşu köydeki Yasin'den şüphelendi. Aslında şüphelerinde de haklılardı.
Komşu köyden Yasin şüpheleniyorum. Yasin'in ailesi kızımı beğenmediler. Şimdi de almaktan vazgeçtiler de o zaman. Şimdi neden kaçırdınız? Benim çocuğumu verin. Benim çocuğumu o zaman beğenmediniz. Şimdi ne diye aldınız? Benim çocuğumu verin geri. Ben çok perişanım, çocuğum gideli.
Anne günlerce ağladı. Yasin'e de kızına da böyle seslendi.
Kızım lütfen gel seni göreyim. Biz kokunu koklayayım kızım. Sesini duyayım. Zorla tutuluyorsun sen orada kızım. Lütfen kızım beni yaktın. Kaç gündür ekmek yemiyorum, aş yemiyorum kızım lütfen. Gel sen, ben sana sarılacağım kızım. Yapma bunu. Annemim yapma. Gel kızım lütfen. Bana gel. Zorlasın sen orada kızım. Derdini anlat kızım, bana gel. Ben kaç gündür kendimde değilim kızım. Hastanelik oldum kızım. Bana niye hiçbir bir şey vermiyorsun kızım? Neden orada baskı altında duruyorsun kızım? Yasin benim kızımı bırak.
Benim kızımı bırak. Komam sende, kızımı bırak. Bir kızın canını yakmışsın, elinden almışsın ama benim kızımı bırak. Ben nereye gidersen gideyim, ben alacağım kızımı. Bırak benim kızımı. Benim kızım benimle idin, çok mutluydun nişanlısıyla. İlkin beğenmedi, şimdi ne diye aldın sen onu? Benim kızımı bırak. Ben kaç gündür kendimde değilim. Ekmek yemiyorum, aş yemiyorum, hastanelik oldum. Benim yavrumu bırak. Seni gösteririm, seni ben bilirim sana. Yasin lütfen benim evladımı bana ver.
Annenin bu çağrılarına iki gençten, Hanım ve Yasin'den önce görüntülü aramayla yanıt geldi.
Şenay yenge olmaz söylüyor anne ben dedim. O da dedi ki sen dedi eğer bir konuş sen dedi.
Vallahi.
Biraz hatta sürekli ilgili de söyledim. Sürekli kavga ediyor, olmuyor falan diye. Dönüşü yok dedi.
Valla benim yanımda mutlu olacak diye ben aldım geldim. Hiç, hiç, hiçbir şey de umurumda değil.
Ailenin şikayeti üzerine hanım da karakola gidip ifade verdi. Aile daha da bir üzüldü.
Bana göstermiyorlar. Bir vardım, suç duyurusunda bulundum. Ama annem ben görme göstermediler. Ben kızımla tek görmek istiyorum dedim ama komutanlar kızın istemiyor, senden korkuyor dedi.
Aile kızlarının kaçırıldığı konusunda ısrarlıydı. Ve gençlerden bu kez de sosyal medya üzerinden bu görüntü paylaşıldı.
Ben Hanım Çevik, kendi isteğimle Yasin'e kaçtım. Seviyorum. Herhangi bir baskı veya herhangi bir şey yok.
Hanım ve kaçtığı Yasin el eleydi, mutluydu.
Ben Hanım Çevik, kendi isteğimle Yasin'e kaçtım. Seviyorum. Herhangi bir baskı veya herhangi bir şey yok.
Kızım, düğün tarihlerini erkene çekmiştin. Çoktan konuşurdunuz. Neden böyle oldu kızım? Kızım Şevket'le sen nişanlıydın. Çok heyecanlıydın. Nişanladık. Ama düğünü öne aldın. Gelininle beğendik kızım. Çok mutluydun. Herhangi bir sorunun yoktu. Nereye gittin kızım?
Hanımın ailesi düğüne sadece birkaç gün kala kaçan kızlarının neden böyle yaptığına hala bir anlam veremezken bu kez de yine sosyal medya üzerinden yayınlanan bu fotoğrafla şoke oldular. Kızları Şevket'le evleneceği güne yakın elinde evlilik cüzdanı, yanında Yasin'le poz verdi. Fotoğrafın üstünde de kalbimin sultanını aldım yazıyordu. Aile şimdi perişan. Haber alamadıkları kızlarından bir haber çıktı ama evlendiğine dairdi. Peki şimdi ne olacak? Çevik ailesi yeni damatlarını kabul edecek mi? Genç kız eşini ailesine onaylatabilecek mi? Ailenin tek tesellisi kızlarının sağ salim bulunmuş olması.